Tüm zamanların en iyi otuz beş süper otomobili Part iki.
Tıpkı Ford'un yirmi yıl önce G T kırk ile yaptığı gibi Japon markasında kanıtlaması gereken bir nokta vardı. Sıradan alışveriş arabaları üreten sıradan bir üretici Maranello ve diğerleriyle boy ölçebilecek kadar güçlü olabilirdi. Ortaya çıkan N S X, aklınız ve kalbinizle satın alabileceğiniz bir süper spor otomobil. Shelby Cobra, Carroll Shelby'nin zarif bir İngiliz spor otomobiline bir Ford V sekiz sıkıştırmasının sonucuydu. Mükemmel güç ağırlık oranı ve dönemin en iyi şasi mühendislerinden bazıları tarafından geliştirilen yol tutuşuyla Cobra, bugün dünyanın en iyi otuz beş süper otomobili arasında yerini alıyor. B M W Grup beş yarışlarında Porsche'ye meydan okumak istiyordu. Bu yüzden Giugiaro ve Lamborghini'den tam da bunu başaracak yepyeni bir otomobil tasarlamalarını istedi. Araç bin dokuz yüz yetmiş sekizde yepyeni bir M seksen sekiz üç buçuk litrelik sıralı altı silindir motorla satışa sunuldu. M bir yıllardır son derece odaklanmış bir otomobil şirketi için alışılmadık bir çıkış olarak görülüyordu. Bugün ise M otomobillerinin geliştirilmesindeki kritik rolü tartışılmaz. dokuz yüz elli dokuz dokuz yüz on bir formatını firmanın yeni dört çeker teknolojisiyle birleştirerek geliştirildi. dört çekerin rally anlamına gelmesi nedeniyle Porsche yeni süper otomobili ralliye taşıyacaktı. Üretim öncesi dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz seksen dört Paris-Dakar Rallisi'nde şampiyonluğu kazandı ve bin dokuz yüz seksen altıda iki tane zafer elde etti. Bugün ise bir milyon doların üzerinde bir fiyata satılıyor. bin dokuz yüz altmışlarda Enzo Ferrari yol otomobillerini bir amaca ulaşma aracı olarak görüyordu ve bu amaç yarışlara kaynak sağlamaktı. üç yüz altmış beşten önce de güzel G T'leri vardı ancak Daytona farklı bir ligdeydi. Pininfarina'da çalışan Leonardo Fioravanti imzasını taşıyan Daytona, Fastback tarzı önden V on iki motoruyla Lamborghini'nin Miura'sına bir cevaptı. Sadece bin dört yüz altı adet üretilen Daytona bugün dünyanın en iyi otuz beş süper otomobili arasında. Shelby Cobra harikaydı ve hala da öyle. Ancak hiç kimse yepyeni modern bir Cobra nasıl olurdu diye sormadı. Bob Lutz hariç. Chrysler'ın başında olduğu dönemde Dodge Viper yarattı. sekiz litrelik V on motorlu bir süper otomobil olan Dodge Viper, tıpkı Cobra gibi hafif bir otomobile büyük bir motor yerleştirme fikriyle dünyaya geldi. Bu otomobil Ford'un Ferrari'yi satın alamaması sayesinde var oldu. Henry Ford, Enzo'yu Le Mans'da yenmek için bir otomobil sipariş etti. kırk inç yüksekliğinde olduğu için bu adı alan G T kırk bin dokuz yüz altmış altıdan bin dokuz yüz altmış dokuza her yıl kazandı ve rakiplerinin otomobil tasarımını kökten değiştirdi. Sadece yaklaşık yüz adet üretildi ve hepsi yarışlarda kullanılmak üzereydi. Ancak otomobil çok sayıda replika ve çağrışımlı modelin yanı sıra modern, retro esintili resmi modellere de ilham kaynağı oldu.
Süper otomobiller için yorumlarını bekliyorum. Bu tarz içerikler için beni takip etmeyi unutma. Part üçte görüşmek üzere.